Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, İnanç Ekseni programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracından, ondaki namazdan, onda bir hediye olarak bize verilmiş olan namazdan ve namazın içindeki tahiyyattan ve tahiyyatta okuduğumuz tahiyyat duasından bahsedeceğiz. Miraç, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulluğuna verilen bir mükafattır aslında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca bir kul olarak çıkmış, velayetiyle kanatlanmış ve yürümüştür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ubudiyetiyle, kulluğuyla öyle bir şeffafiyet kesbetmişti ki, miraca üstadın tabiriyle cesedi necmi nuranisiyle yükselmişti diyor. Tabii ki bu konuda yine kaynağımız muhterem hocamız ve sonra inşallah 6. Şuadan Üstad Hazretlerinin bahsetmiş olduğu tahiyyattan onu da konu edineceğiz. Evet, ne yer çekimi kanunu, ne sürtünme kuvveti, ne de zaman ve mekan kaydı ona engel olabilmişti. Velayeti sayesinde tabiat ötesi alemlere yolculuk yapmıştı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir buğut içine girmişti ki orada binlerce senede kat edilecek mesafeler ayağının altında dürülüvermişti. Elbette ki bunlar mucizevi hadiseler. Evet, ve hu ala kulli şeyin kadir diye kendisini Kur'an'da tekrar tekrar bize anlatan, yani o Allah gücü, kuvveti her şeye yetendir. Dilediğini, dilediği vakitte, dilediği şekilde yapandır. Dolayısıyla onun için bunu yapamaz denemez ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir seyahat, böyle bir yolculuk nasip olmuştur. Bunu da nasip eden Allah'tır Celle Celaluhu. Bu yolculuk sırasında görülmedik şeyleri görmüş, duyulmadık şeyleri duymuş ve Allah'ın izniyle çözülmedik problemleri çözmüştü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Daha dünyadayken likaullah ve rü'yetullah ona müyesser olmuştu. Allah'a kavuşma, Allah'la buluşma, onu görme ona müyesser olmuştu. Sonra da Miraç'tan risaletiyle dönmüş, peygamberliğiyle dönmüş, ümmetine mesajlar, mesajlar ve müjdeler getirmişti. İnsanların elinden tutup duyduğu şeyleri duyurmak, gördüğü şeyleri göstermek ve aynı sofraya onları da ulaştırmak için tekrar bu mihnet ve meşakkat yurduna dönmüş, urucunu nüzulle tamamlamıştı. Mekke'de şartlar çok ağırdı. Kendisine en büyük destek veren destekçisi amcası Ebu Talip vefat etmişti. Mekkeli Kureyş'in ileri gelenlerinin saygı duymuş olduğu ve ondan dolayı Efendimiz'e adeta bir siyanet meleği gibi onu korumuş Ebu Talip ve onun vefatıyla da artık önündeki bütün bariyerler kalkmıştı. Mekkeli müşrikler ona daha doğrudan saldırma cesaretini bulmuşlardı. Ve tabii sonrasında da kendisine yine en büyük desteği veren Hazreti Hatice annemiz, o da vefat etmişti ki işte Amül Hüzün, Hüzün senesinde böyle bir seyahat müyesser olmuştu. Kab-ı Kavseyni ev edna ufkuna ulaştıktan sonra yeniden Ebu Leheb'lerin, Utbelerin, Şeybelerin, İbn Ebi Muayt'ların yurduna Mekke'ye dönmüştü. Cennet nimetlerini bırakıp yeniden zehir zemberek bir hayata avdet etmişti. İşte bu onun ümmetine karşı duyduğu derin alaka ve sevginin bir ifadesidir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta semaları dolaşması, Rabbimizle bizzat vicahi olarak perdesiz konuşması ve kendi idraki vüsatinde Cenab-ı Hakk'ı min ve çin perdesiz, hicapsız müşahedesi ve ardından namazı bir armağan ve hediye olarak bize getirmesi. Evet, bu iki hadise birbiriyle o denli irtibatlıdır ki namazı Miraç'tan ayrı düşünmek mümkün değildir. Evet, namaz miracın ve herkes için bir kavs-ı urucun semere ve meyvesidir. Evet, onun Miraç'tan bize getirdiği en kıymetli hediye namaz olmuştur. Bizler için mikro planda namaz bir miraçtır, miraç demektir.
Bunu duyup doyabilmemiz için bir rahmet eseri olarak günde 5 defa namazla huzura alınıyor ve Rabbimize muhatap olma bahtiyarlığıyla şereflendiriliyoruz. Allah Celle Celaluhu lütfuyla onu huzuruna aldı ve en çok sevdiği bu insanı bizim namımıza konuşturdu. Tahiyyatı ile ona selam verdi ve bizde de selam gönderdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istifade ettiği gibi biz de o teveccühten, Allah'ın bu teveccühünden istifade ettik. Namaz işte böyle bir huzuru sembolize eder. Zira namaz ilahi huzura ermek ve adeta vicahi olarak Hak'la, Cenab-ı Hak'la görüşmek demektir. Evet, tahiyyata oturma namazda malum diğer rükünlerle birlikte sonunda tahiyyata oturma, kulun namazda terakki için çabalaması ve bütün gayretini sarf edip sonuçta bitip tükenmesinin ifadesidir. Kul vücudunda ne kadar enerjisi, dimağında ne kadar duyarlılığı, ruhunda ne kadar heyecanı var ve hisleri ne kadar uyanıksa bütününü Rabbine terakki için kullanacak, sonra da tahiyyata oturacaktır. Zira tahiyyatta Miraç destanlaştırılmaktadır diyor muhterem hocamız. Miraç ki insanların yüz çevirmelerine mukabil karşılık Resul-i Ekrem'e gök kapılarının açılıp sema ehlinin tebessüm ettiği ve Allah'ın buyur ey kulum diye iltifatta bulunduğu kutlu yolculuktur. Her mümin kendi çapına ve kalbinin enginliğine göre namazını inişli çıkışlı zikzaklarıyla eda ettikten sonra ister kendisini hesabın ağırlığı altında ayağa kalkamayacak şekilde tasavvur etsin ve otursun, ister her şeyden azada nimetleri elde etmenin havası içinde ferih ve fahur olarak adeta cennetin koltukları üzerine kuruluyor gibi otursun, İsterse de Necm Sure-i Celilesinde anlatıldığı üzere Rabbin huzuruna çıkma, vücub ve imkan arası bir yeri ihraz etme, karşılıklı olarak Rabbi ile konuşma mualla o yüce makamında otursun. Burada bütün maddi ağırlık ve külfetiyle namazı eda ettikten sonra kalbinin enginliğine ve duygularının hüşyarlığına göre miracın destanını okuyacaktır.
Evet, tahiyyat miracı anlatmaktadır. Öyle anlaşılıyor ki kendi kendimize huzuru ilahiye, Allah'ın huzuruna çıkmamız çok zor. Ne kadar kulluk yapsak da bizden evvel gelip geçen, iz bırakan ve bir şehrah, bir yol açan Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem uğramadan, ona selam çakıp onun aracılığını temin etmeden Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmak imkansızdır diyor muhterem hocamız. Onun içindir ki Rabbimize karşı tahiyyatımızı, yani yaptığımız bedeni ve mali bütün ibadetlerimizi onun için yaptığımızı ifadeden hemen sonra Resul-i Ekrem'e selam veriyor. Esselamu aleyke eyyühen nebi diyoruz. Selam sana olsun ey şanlı Nebi diyoruz. Bunun tasavvurda manası günah ve seyyiatımızla, hatalarımız, kusurlarımızla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna giderken Hz. Muhammed'in arkasında saf bağlama ve bu tatlı mülakatta konuşulan şeylere kulak kesilme, ne dendiğini anlamaya çalışmadır. Orada önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tahiyyat, tayyibat ve salavat Allah içindir diyor. Ettehiyyatü lillahi ve salavat ve tayyibat diyor. Yani zerrat-ı vücudumuzla, vücudumuzdaki bütün zerrelerimizle, hücrelerimizle yaptığımız bütün ibadetler, kazanıp topladığımız maldan sarf ettiğimiz şeyler sanadır ve senin rızan içindir Allah'ım. Ben böylesine ahdü peymanımı ve sadakatimi dile getirmek için huzuruna geliyor, bu sözlerle seni selamlıyorum der ve Allah'a Celle Celaluhu selam verir. Cenab-ı Hak da kendisine bu şekilde selam sunan Habibine ey Nebi, eyyühen Nebi diyerek selam, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Esselamu aleyke eyyühen nebi sözleriyle mukabelede bulunur, karşılık verir. Ve adeta ey şanı yüce Nebi, selamına mukabil, selamına karşılık sana da selam olsun der. Bütün bu konuşmalar aklın almayacağı, mekanın var mı yok mu idrak edilemeyeceği bir makamda cereyan ederken melekler Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarının kulları üzerine olsun der ve bu sözlere kulak kesilirler.
En sonunda Cebrail aleyhisselam bu senfonizmaya tatlı bir hava, bir ahenk katar, arşı ferşi çınlatacak şekilde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür der. Allah'ın mabudu mutlak ve maksudu bil istihkak olduğunu, yegane mabud olduğunu, buna hakkı, liyakatı bulunduğunu, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ise şanı yüce bir nebi olduğunu bütün yer ve gök ehline haykırır. Demek tahiyyat, Miraç'ta bu serencamenin tasavvur ve tahayyülünden, kulun kulluğu sayesinde Allah'a doğru yükselişinin destanlaştırılmasından ibarettir. Evet, bunu tasavvur, bunu tahayyül etme, buna iştirak etme, bu seviyeyi yakalama meselesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu destanı yaşadıktan sonra Allahümme gfirli ma kaddemtu ve ma akhartu ve ma esrartu ve ma a'lentu ve ma ente alemu bihi minni entel mukaddim ve entel muahhir la ilahe illa ent. Allah'ım, geçmiş gelecek, gizli açık, haddi aşarak işlediğim bütün günahlarımı mağfiret buyur, bağışla ve bunlardan da öte senin benden çok daha iyi bildiğin günahlarımı da bağışla. Öne geçiren de geri bırakan da sensin, senden başka ilah yoktur duasını okur ve namazından ayrılırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu namazımızı eda ederken tahiyyatta bu serencameyi tasavvur etmeye bizler muvaffak kılsın diyelim ve şimdi de 6. şuadan Bediüzzaman Hazretlerinin ufkuna bir bakalım. O bu konuda neler diyor ona bir bakalım. Yalnız iki nüktedir dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim diyor. Namazdaki teşehhütte bulunan Ettehiyyatul mübarekâtus salavatut tayyibatu lillah. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet, farklı bir tahiyyat duası Şafiilerin de okumuş olduğu farklı bir rivayetle biz ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat Esselamu aleyke eyyühen nebiy ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh şeklinde İbn Mesud Hazretlerinin rivayetini okuyoruz. Evet, işte iki noktasına bu duanın diyor iki noktasına gelen iki suale iki cevaptır. Teşehhüdün, yani burada tahiyyatı oturup arkasından şehadet getirmenin sair hakikatlerinin beyanı başka vakte talik ederek bu altıncı şuada yüzer nüktesinden yalnız iki nüktesi muhtasaran bir surette beyan edilecek diyor. Birinci sual, teşehhüdün mübarek kelimatı. Evet, buradaki kelimeler Miraç gecesinde Cenab-ı Hak'la Resulü'nün bir mükalemeleri, karşılıklı konuşmaları olduğu halde namazda okunmasının hikmeti nedir diye bir soruya cevap olarak diyor ki, her müminin namazı onun bir nevi miracı hükmündedir. Ve o huzura layık olan kelimelerse, oraya layık olan, orada konuşulabilecek kelimelerse, Mirac-ı Ekber-i Muhammed'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o büyük miracında söylenen sözlerdir. Onları zikretmekle o kutsi sohbet tahattür edilir. Oradaki o sohbet, oradaki bu yaşanmış olan şey hatıra getirilir. O tahatturla, bu hatırlamayla o mübarek kelimelerin manaları cüz'iyetten külliyete çıkar ve o kutsi ve ihatalı manalar tasavvur edilir veya edilebilir diyor. Ve o tasavvurla kıymeti ve nuru teali edip genişlenir. Evet, nurani bir keyfiyet kazanır. Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o gecede Cenab-ı Hakk'a karşı selam yerinde Ettehiyyatü lillah demiş. Yani bütün zihayatların, bütün canlıların hayatlarıyla gösterdikleri tesbihat-ı hayatiye, yani hayatlarıyla ortaya koydukları bütün tesbihleri, Allah'ı zikirleri, anmaları ve sanilerine kendileri sanatlı bir şekilde yaratan Allah'a karşı takdim ettikleri fıtri hediyeler, ey Rabbim sana mahsustur. Ben dahi bütün onları tasavvurumla ve imanımla sana takdim ediyorum.
Bütün varlıkların üzerinde bir konumda bulunup onların hepsini Allah'a takdim ediyorum demek. Evet, nasıl ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ettehiyyatü kelimesiyle bütün zihayatın, canlıların ibadat-ı fıtriyelerine, fıtri ibadetlerini niyet edip takdim ediyor. Öyle de tahiyyatın hülasası olan el mübarekat kelimesiyle de bütün medarı bereket ve tebrik, berekete, tebrike vesile olan şeyler ve barekallah dediren ve mübarek denilen ve hayatın ve zihayatın hülasası olan mahluklar, hususan tohumların ve çekirdeklerin, danelerin, yumurtaların fıtri mübarekiyetlerini ve bereketlerini ve ubudiyetlerini temsil ederek o geniş mana ile söylüyor. Ve mübarekatın hülasası olan es-salavat kelimesiyle de zihayatın hülasası olan, canlıların hülasası olan bütün ziruh, ruh sahibi ibadat-ı mahsusalarını, onların özel ibadetlerini tasavvur edip dergah-ı ilahiye o ihatalı manasıyla arz ediyor. Et-tayyibat kelimesiyle de ziruhun hülasaları, ruh sahibi varlıkların hülasaları olan kamil insanların, yani insanlar içerisinde en kamil, en mükemmel insanların ve melaike-i mukarrebinin, Allah'a yakın meleklerin salavatın hülasası olan et-tayyibat ile nurani ve yüksek ibadetlerini irade ederek mabuduna tahsis ve takdim eder. Hem nasıl ki o gecede Cenab-ı Hak tarafından Esselamu aleyke eyyühen nebi demesi, selam sana ey Nebi demesi, istikbalde daha sonraki zamanda kıyamete kadar gelecek olan zaman içerisinde yüzer milyon insanların her biri, yüzlerce, milyonlarca, milyarlarca böyle bugüne kadar gelmiş olan, ona inanmış olan insanlar her gün hiç olmazsa 10 defa Esselamu aleyke eyyühen nebi demelerini amirane işar eder. Evet, Cenab-ı Hak Esselamu aleyke eyyühen nebi demiş. Öyleyse bunun ona inanan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme inanan kimseler tarafından da ona bu şekilde selam verilmesi amirane, yani emredercesine işaret etmiş bunu.
Ve o selam ilahi, o kelimeyi, o ilahi selam, o kelimeye geniş bir nur ve yüksek bir mana verir. Öyle de Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın o selama karşılık mukabil Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demesi, selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun demesiyle istikbalde, gelecekte muazzam ümmeti ve ümmetinin salihleri selam ilahiyi, o ilahi selamı temsil eden İslamiyet'e mazhar olmasını ve İslamiyet'in umumi bir şiarı olan müminler arasında Esselamu aleyna, Esselamu aleyke ve aleykesselam umum ümmet demesini raciyane bekleyerek, ümit ederek, daiyane ona çağırarak Halık'ından istediğini ifade ve ihtar eder. Evet ve o sohbette hissedar olan Hazreti Cebrail aleyhisselam emri ilahiyle, Allah'ın emriyle o gece Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demesi bütün ümmet, evet Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmış olan bütün ümmet kıyamete kadar böyle şehadet edeceğini, İslam'ın o ana cümle kapısından içeriye girmek için bu kelimeyi, bu cümleyi kuracağını, söyleyeceğini, evet ve böyle diyeceklerini mübeşşirane bir beşaret, bir müjde olarak haber verir. Ve bu mükaleme-i kutsiyeyi, bu mukaddes karşılıklı konuşmayı tahattur, hatırlama ve kelimelerin manaları parlar, genişler diyor. Evet, namazda, işte tahiyyatta, ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat derken Rabbimize, Efendimizin bu kelimelerle hitap etmesi, bu kelimelerle selamlaması ve karşılığında da Esselamu aleyke eyyühen nebi denmesi ve sonrasında Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diye Efendimizin onu alması, selamını alması, bunlar hepsi niçin namazımızda bunları okuyoruz? Zira bunları orada okumamızı bize emreden, bizden isteyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bunları haber veren o. Dolayısıyla biz de namazımızda işte müminin miracı namaz, namazda olacaktır denildiği gibi Evet, bizler de onu, o miracı, Miraç'ta yaşanan bu karşılıklı konuşmaları, oradaki bu güzel sohbeti, orada kullanılan kelimeleri, cümleleri kurmamız, namazımızda bizim de namazda miraca, miraç atmosferine yükselmemizi netice verecektir diyelim inşallahü teala. Namazlarımız hep miraçlı olsun. Namazlarımızda hep miraç ufkunu yakalamaya çalışalım. Ettehiyyatü lillah. Bediüzzaman Hazretleri talebesinin naklettiği gibi o ettehiyyat, ettehiyyat, ettehiyyat diyerek böyle tekrar tekrar o neyi yakalamak istiyorsa, nasıl bir efendim ufka ulaşmak istiyorsa onu tekrar tekrar ettiği zaman belki kendi sünnet namazında yaptığı gibi. Dolayısıyla işte asıl mesele namazımızda o miracı yakalamak, oraya yükselmek, o ufka ulaşmak. Dolayısıyla namazımızı bu halde edaya inşallah, miraçlı namaza bizi Cenab-ı Hak muvaffak eylesin diyelim. Ve bugün de sohbetimizi burada noktalayalım. Bir sonraki sohbette buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun.